Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine bu hafta Türkiye savunma sanayinde ne gibi gelişmeler yaşanmış bunları ele alacağız. En öne çıkan başlıklardan bir tanesi ASELSAN ve TÜBİTAK SAGE'nin ortaklığında geliştirilen GÖZDE güdüm kitiydi. Bu GÖZDE güdüm kiti Türkiye'nin ilk hareketli hedefe tam isabet sağlayabilen güdüm kiti olarak geçiyor. GÖZDE M K seksen iki beş yüz librelik genel maksat bombalarını F on altı savaş uçakları veya SİHA platformları gibi platformlardan atılabilen akıllı mühimmatlara dönüştürüyor. GÖZDE güdüm kitinin bu başarılı atışı bu Gözde'nin elektrooptik sistem ve lazer güdüm kombinasyonuyla bir hareketli hedefi yüksek hızla vurduğunu ispatlamış oldu. Gözde'nin temel özelliklerinden bir tanesi daha önceki güdüm kitlerinden farklı olarak bir kanatçık tasarımına sahip olması. Bu tasarım daha yüksek manevra kabiliyeti sunuyor. Özellikle hızlı hareket eden hedeflere karşı etkinlik sağlıyor. GÖZDE ayrıca M E M S diye kısalttığımız uzun açılımı mikroelektromekanik sistemler olarak adlandırılan bu M E M S tabanlı tümleşik e, ataletsel navigasyon sistemi ve küresel konumlandırma sistemi seyrüsefer sistemleriyle ve eklenen lazer güdümüyle birlikte hareketli hedeflere karşı çok çok yüksek bir etkinlik sağlıyor diyebiliriz. Şimdi teknik özellikler açısından GÖZDE on beş kilometreden fazla menzil sunuyor. Bu menzil platform türüne göre de tabii ki değişiyor. SİHA ya da TİHA'lardan on beş kilometre, savaş uçakları içinse yirmi sekiz kilometreye kadar bir menzil sunuyor bizlere. Hedeflere sapma oranı ise oldukça düşük. Yani duran hedeflere üç metrenin altında bir hassasiyetle vuruş yaparken hareketli hedeflere karşı ise on metreden daha az bir sapmayla isabet yapabiliyor. GÖZDE aynı zamanda hava koşullarından bağımsız olarak gece ve gündüz görev yapabiliyor. Karıştırmaya karşı da dirençli olduğunu söyleyebiliriz. Tüm bunlar Gözde'yi sabit ve hareketli hedeflere karşı yüksek etkinlik gösteren bir mühimmat sistemi haline getiriyor diyebiliriz. Zaten bu videoda da hareketli sisteme karşı yapılmış bir atış görülüyor diyelim. Bir sonraki haberimizde Baykar'dan, biliyorsunuz yine bu haftanın öne çıkan başlıkları arasında Baykar ve Leonardo arasındaki işbirliği söz konusu. E, insansız teknoloji geliştirmek üzere bir stratejik işbirliği, bir ortaklık kurulduğunu söyleyebiliriz. Bu iki şirket arasında İtalya'nın Roma şehrinde imzalanan bu mutabakat zaptı her iki şirketin sinerjisini birleştiriyor diyebiliriz. Bu ortak girişim insansız hava sistemlerinin tasarımı, üretimi ve bakımını kapsayacak şekilde tasarlanmış. Baykar küresel piyasalarda başarı göstermiş İHA'ları ile birlikte Leonardo'nun görev sistemleri ve yapay zeka konusundaki uzmanlığını birleştiriyor. Ortaklık önümüzdeki on yıl içinde Avrupa'daki insansız hava aracı pazarının yüz milyar dolara ulaşmasını bekliyor.
Ayrıca uzay çalışmalarına da odaklanılacak bu anlaşma kapsamında. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar bu işbirliğinin Baykar'ın küresel varlığını güçlendireceğini vurguladı. Ayrıca Leonardo C E O'su Roberto Cingolani savunma sektöründe insansız sistemlerin gelecekte daha merkezi bir rol oynayacağını belirtti. Ortak girişim Avrupa ve uluslararası pazarlarda da yeni fırsatlar yaratmayı hedefledikleri belirtiliyor diyelim. Bir sonraki haberimiz yine Baykar'dan. Bayraktar Kızılelma aerodinamik testi gerçekleştirdi yine bu hafta içerisinde. Biliyorsunuz Bayraktar Kızılelma yeni motor entegrasyonu ile birlikte daha yüksek hızlara ulaşabiliyor. Ses hızına yaklaşarak daha iyi manevra kabiliyeti sunuyor. Ayrıca A E S A radarı ile birlikte de donatılabiliyor Kızılelma. Ee, yüksek durumsal farkındalık sağlayarak zorlu görevlerde üstün performans sergileyebiliyor Kızılelma diyelim. Bir sonraki haberimiz ise Baykar'ın Kemankeş bir seyir füzesinden. Kemankeş bir yine bu hafta içerisinde yeni bir testi başarıyla tamamladı. Bu füze bir saat boyunca havada kaldı bu test esnasında. Yapay zeka destekli otopilot sistemiyle de hedefe otonom uçuş gerçekleştirebiliyor. Kemankeş bir optik güdüm sistemi sayesinde zorlu hava koşullarında da tam isabetli hedef vurabiliyor. Ayrıca anti-jamming yani karıştırmaya karşıt teknolojisiyle birlikte de elektronik karıştırmalara karşı çok çok dayanıklı olabiliyor. Bayraktar SİHA'larla uyumlu Kemankeş bir, Bayraktar Akıncı TİHA, Bayraktar T B iki SİHA, Bayraktar T B üç gibi SİHA'lardan atılabiliyor. Füze bağlı olduğu platformla iletişim kurarak anlık veri iletimi de sağlıyor aynı zamanda. Baykar'ın bu Kemankeş bir füzesi bu testle birlikte Türkiye'nin savunma sanayinde önemli bir adım daha atmasını sağlıyor diyelim. Bir sonraki haberimiz haberleşme alanından. ULAK Haberleşme ve Turkcell yeni nesil yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesi için stratejik bir işbirliği anlaşması imzaladı. İki şirket Barcelona'daki Mobil Dünya Kongresi'nde imzaladıkları bu anlaşmayla birlikte Türkiye genelinde üç bin iki yüz elli yeni nesil ULAK baz istasyonunu kurmayı hedefliyor. Bu istasyonlar dört buçuk G ve beş G desteği sunacak ve Open RAN denen bir mimariyi destekleyecek. Turkcell Open RAN ürünleriyle birlikte beş G şebekesini daha verimli kurmayı ve yüksek hız, düşük gecikme avantajlarını daha geniş kitlelere sunmayı planlıyor. Turkcell Genel Müdürü Doktor Ali Taha Koç bu anlaşmanın Türkiye'nin beş G alanında söz sahibi olmasına önemli bir katkı sağladığını da belirtti. ULAK Haberleşme Genel Müdürü Doktor Ruşen Kömürcü ise bu işbirliğinin Türkiye için büyük bir kazanım olduğunu vurgulamış oldu. Bir sonraki haberimiz ise ASFAT'tan. ASFAT altı Şubat iki bin yirmi beşte Tayland Kraliyet Donanması'na ada sınıfı korvet ve istif sınıfı fırkateynleri tanıtmıştı. Sunum Tayland'ın filosunu modernize etme planları çerçevesinde yapıldı. Hedef ilk iki gemiyi yerel olarak inşa etmek ve teknoloji transferi sağlamak. iki bin yirmi altıda hükümet onayı bekleniyor. ASFAT'a ek olarak Güney Kore'nin Hanwha Ocean firması ve Almanya'nın T K M S firması da ihaleye katılıyor. Tayland Haziran ve Temmuz iki bin yirmi beşte yeni fırkateynler için teknik özellikleri belirleyecek. Milgem gemileri biliyorsunuz daha önce Pakistan, Ukrayna ve Malezya gibi ülkelerde kullanıma zaten sunulmuştu. Şimdi ise Tayland'la işbirliğiyle birlikte Güneydoğu Asya'daki varlığında artacağını söyleyebiliriz. Bir sonraki haberimiz yine deniz platformlarından. Deniz savunmasında yeni nesil insansız ULAQ'ları biliyorsunuz. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı olarak geçiyor. SİDA olarak geçiyor bu ULAK. Yeni modelleriyle birlikte Türk Deniz Kuvvetleri'nin envanterine katılmaya hazırlanıyor. Bu yıl içinde Mavi Vatan'ın korunmasında kullanılacak olan ULAK on iki A S U W ve ULAK Kama deniz savunmasına önemli bir adım olacak. ULAK on iki A S U W dediğimiz şey ne? Ares Tersanesi ve Meteksan Savunma tarafından geliştirilen bu on iki metrelik bot, e, oluyor. Su üstü harbi için tasarlanmış bir platform. Üzerinde on iki nokta yedi milimetre uzaktan komutalı silah istasyonu ve lazer güdümlü füze fırlatma sistemi bulunuyor. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde deniz kuvvetlerine teslim edilmesi planlanıyor bu platformun. Düşman gemilerine karşı da önemli bir tehdit oluşturacak durumda olduğunu söyleyebiliriz. ULAK Kama ise yeni nesil bir konsept olarak tasarlandı. ULAK Kama sarf edilebilir insansız deniz aracı olarak geçiyor. Bu kategoride yer alıyor. Kamikaze bot olarak tasarlanan bu altı buçuk metrelik araç elektronik harp ortamında bile hedefini bulabiliyor ve iki yüz kilogramlık duyarsız patlayıcıyla donatılmış bir vaziyette elektronik savaş tedbirlerine karşı bile etkin olabilecek bir platformdan bahsedebiliyoruz ULAK Kama için. E, gelişmiş hedef seçme algoritması ile birlikte de öne çıkıyor. E, bu modelin de iki bin yirmi beşte Türk Deniz Kuvvetleri envanterine katılacağını haberini bu şekilde vermiş olalım. Bir sonraki haberimiz Türkiye ve Güney Kore ortaklığında üretilen Type elli beş S A T botları, e, Irak'ta göreve başladı. E N M Korea ve Ares Tersanesi'nin işbirliğiyle birlikte üretilen bu botlar denizde yüksek hız, alüminyum gövde yapısı ve balistik koruma gibi özelliklerle dikkat çekiyor. on iki kişilik özel görev gücünü taşıyabilen Type elli beş S A T botları asimetrik harp ve kara suyu kontrolü gibi görevlerde de etkin bir şekilde kullanılabilecek. Ares Tersanesi bu projeyle Irak'a Türkiye'nin ilk gemi ihracatını gerçekleştirmiş oldu. Proje tabii ki yüksek teknoloji ve mühendislik başarılarının bir örneği olarak da karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Bir sonraki haberimizde Altınay Teknoloji Grubu'ndan Türkiye'nin robot teknolojileri alanında biliyorsunuz birikimini çok daha ileriye taşıyan bir firma. Hakan Altınay iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında Türkiye'de milli robot endüstrisini hayata geçireceklerini duyurdu. E, bu proje gelişmiş robotik akıllı sanayi sistemleri, yani kısaca GRAS adıyla başlayacak. Altınay, Türkiye'nin endüstriyel robot kullanımında önemli bir birikime sahip olduğunu belirtti. Altınay Robot Teknolojileri robotları sadece üretmekle kalmayıp robot hareket kontrol teknolojilerinde de önemli adımlar atarak servo motorlar ve hassas dişli mekanizmaları da geliştirdi bu süre içerisinde. Grass'la birlikte de Türkiye sanayi robotları ve alt bileşenleri üretiminde bir adım daha atacak, daha da iyi olacak bu sektörde diyebiliriz. Gelelim son haberimize. Son haberimizde yerli F P V Kamikaze İHA Merküt'ten yeni bir özelliğiyle dikkat çekiyor bu proje. Titra Teknoloji'nin iştiraki SavX Teknoloji tarafından geliştirilen bu Merküt'e, yani bu platforma yüksek çözünürlüklü ve geniş görüş açılı termal görüntüleme sistemi entegre edildi. Bu özellikle birlikte Merküt dediğimiz bu platformun gece görevlerini yerine getirebilmesini sağlayacak. Aynı zamanda da kamikaze İHA'ların etkinliğini artıracak diyelim. yirmi dakika uçuş süresi ve sekiz kilometre menzile sahip olan bu Merküt ayrıca elektronik harp ortamlarında etkili bir şekilde görev yapabiliyor. SavX Teknoloji gelişmiş hedef tespit ve takip yazılımları ve de elektronik karıştırma sistemleri üzerinde çalışmalarına devam ediyor ve yerli teknolojilerle inovasyonu sürdürüyor diyebiliriz. Bu benim son haberimizde. Bu hafta içerisinde yine gerçekleşen öne çıkan savunma sanayine dair birçok haberi değerlendirmiş olduk. Bölümle alakalı soru, görüş, yorum ve eleştirileriniz varsa lütfen bunları yorumlarda belirtiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümlerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.